Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz 1980 öncesi dış ticaret politikaları. Türkiye'de 1980 öncesi izlenen dış ticaret politikalarının genel olarak ithal ikameci olduğu 1923-1900 yılları arasında ile 1950-1954 dönemlerinde izlenen liberal dış ticaret politikalarının bu uzun dönemin istisnaları olduğu söylenebilir. Bilindiği üzere İzmir İktisat Kongresi'nin izlerini taşıyan 1923-1929 yılları arasında Lozan Antlaşması hükümlerine göre savaş öncesi 1913 yılı düşük gümrük tarifeleriyle oldukça liberal bir dış ticaret politikasını izlemiştir. Bu yıllarda yerli üretimin teşviki ve lüks ithalattan kaçınılması, kalkınmaya katkısı olma koşuluyla yabancı sermayeye izin verilmiş, özel sektörün sanayileşmeden önce olması düşünülmüştür. Örneğin 1924'te ihracata yönelik sanayilerin kullanıldığı ithal hammaddelere gümrük muafiyeti sağlanmıştır. Ancak liberal ekonomi politikalarıyla sanayileşmede başarılı olunamamıştır. Korumacı dış ticaret politikaları. 1929 buhranından sonra Türkiye dış ticarette korumacı politikalar uygulamıştır. 1929'da Türkiye yeni gümrük kanunu çıkarmış, gümrük tarifelerini ortalama %15'ten %45'e yükseltmiştir. Böylece Türkiye 1930'dan itibaren devletçi sanayileşme politikasını ithal ikameci dış ticaret politikası ile desteklemeye başlamıştır. Birinci 5 yıllık sanayi planı 1934-1938 yılları arasında çerçevesinde de kurulacak işletmelerin ham maddelerinin ülke içinde bulunmasına öncelik verilmesi, zorunlu olmadıkça ham madde ithal edilmemesi, ülkede üretilen ve dünyada fiyatları düşen ham maddenin düşük fiyattan ihracının önlenmesi fikri benimsenmiştir. 1930-1940 döneminde ihracatı arttırabilmek için Türkiye'de ihracatçı birliklerin kurulmuş ihracat clearing sistemi kontenjanlı sistemler takas ve prim usulü ile desteklenmiştir. Ocak 1940'ta Milli Korunma Kanunu çıkarılmış, bu kanunla hükümet iç dış ticarette fiyat kontrolü yapma, ithalat yapabilme, ithalat ve iç ticarete maksimum fiyat, ihracata minimum fiyat belirleme yetkisi almıştır. Bu yetkiler dış koruma aracı ile birlikte ithalatın üzerinde önemli baskı araçları olmuştur. Sonuçta ithalatı baskılayıcı politikalar 1930-1946 döneminin Cumhuriyet döneminde dış ticaret fazlası veren tek dönem olmasına yol açmıştır. Ancak 1945'ten itibaren hızla artan ithalat karşısında döviz rezervleri hızla eriyince 7 Eylül 1946'da Türkiye tarihinin ilk önemli devalüasyon gerçekleşmiş ve 1 ABD doları 1.29 TL iken 2.80 TL olmuştur. 1930-1945 döneminde sürdürülen dışa kapalı, korumacı, iç pazara yönelik sanayileşme ve dış dengeye önem veren ithal ikameci modelin yerine ithalatın serbestleştirildiği, dış yardım, dış kredi ve yabancı sermaye kullanımının arttığı görece liberal bir ekonomik model haline gelmiştir. 1950'de ithalatın %60 oranında libere edilmesiyle başlanmış ve ithalat kısa sürede yükselmiştir. Kore Savaşı'nın sağladığı olumlu konjonktürle ihraç ürününün fiyatları artarken tarımdaki iyi hasat sayesinde ihracatın da artması nedeniyle ithalat artışı önemli bir sorun olmamıştır. Ancak bu olumlu gidişat 1954'ten itibaren bozulmuştur. Bu çerçevede 4 Ağustos 1958 istikrar kararlarının alınması sonrası dış krediler açılmış, Türkiye'nin ikinci dönem devalüasyon sonrası dış ticaret hacmi genişlemiştir. Ancak dış ticaret artmaya başlamıştır. Türkiye'de 27 Mayıs 1960 darbesinde hazırlanan 1960 Anayasası ile 5 yıllık kalkınma planları dönemine girilmiştir. Birinci 5 yıllık kalkınma planı 1963-1967 yılları arasında dış ticaret politikasından uluslararası uzmanlaşma ve iş bölümünden faydalanmak temel ilke olmuştur. Ancak karşılaştırmalı üstünlüğe sahip olunmayan bazı alanlarda üretime geçileceği ve bu kesimlerin rekabet gücü varmış gibi korunacağı belirtilmiştir. İkinci plan 1968-1972 yılları arasında ithalat kısıtlamalarının geçici olması ve aşamalı olarak kaldırılması benimsenmiştir. Üçüncü planda ise dışa dönüklük prensip olarak kabul edilmiş, rekabetçi sanayileşme amacıyla mevcut ve yeni kurulacak sanayilerin Avrupa Ekonomi Topluluğu kurallarına uyumu kolaylaştıracak şekilde organize edileceği belirtilmiştir. Dördüncü planda ise sanayi ve dış ticaret politikasının uyumu öngörülmüş, sanayi ürünleri ihracatının arttırılması ve ihracatın kolaylaştırılması amaçlanmıştır. Türkiye önemli dış ticaret partnerleri Avrupa ülkeleri ile rahat dış ticaret yapabilmek ve ihraç pazarlarını Yunanistan'a kaptırmamak için Avrupa Ekonomi Topluluğu ile 12 Eylül 1963'te Ankara Antlaşması imzalamıştır.
Türkiye'nin dış ticaretinin 1980 öncesi niceliksel gelişimi. Türkiye'de 1980 öncesi dış ticaret gelişmelerine bakarsak bu dönem boyunca ihracat ve ithalat artış göstermiştir. Biraz önce de söz ettiğim gibi 1980 öncesi ithalat ve ihracat sürekli artış göstermiştir. Bu tabloda da açık bir şekilde görülmektedir. Türkiye'nin dış ticaretinin 1980 öncesi yapısal özellikleri. Türkiye'nin dış ticaret yapısı bağlamında öncelikle bu dönemdeki ihracat ve ithalatın değişik sınıflamalar altındaki dağılımlarına bakılabilir. 1923-1960 döneminde Türkiye'de ihracatın sektörlere göre dağılımı ve ithalatın mal gruplarına göre dağılımı aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Türkiye'nin ihracatının sektörlere ve ithalatın mal gruplarına göre dağılımı 1923-1980 arası aşağıdaki tabloda belirtilmiştir. Sanayi ürünlerinin ihracattaki payı 1923-1945 yılları arasında görece azalarak %5'in altına inse de 1970'lerden itibaren tekstil ürünleri ihracatı sayesinde yükselerek 1980'de %36,6 düzeyine ulaşmıştır ki bu durum son 10 yılda olumlu bir gelişmeyi işaret etmektedir. Türkiye ihracatının 1923-1980 dönemlerinde sektörlere göre dağılımı. Sanayi planı dönemi sonunda 1940'ta ithalat içinde tüketim mallarının payı %22'ye inmiştir. İthal ikamesinin bu kolay aşaması çerçevesinde Demokrat Parti dönemi sonunda 1960'ta %9,6'ya inen tüketim malları ithalat payı 1980'de %4,5'a kadar gerilemiştir. Türkiye ithalatının 1923-1980 yılları arasında mal gruplarına göre dağılımı bu tabloda belirtilmiştir. 1980 öncesi dış ticaretin ülkelere göre dağılımı. Türkiye dış ticaretinin ülkelere göre dağılımında günümüzde olduğu gibi 1980 öncesinde de Avrupa ülkelerinin önemli yeri olduğu söylenebilir. Örneğin Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türkiye'nin ihracatında ilk sırayı İtalya %26 ile almış, bu ülkeyi İngiltere, Almanya, Amerika ve Fransa izlemiştir. İhracatta Almanya'nın payı 1936'da %51'e ulaşmış, savaş yıllarında bu ülkeyle dış ticaret önemli ölçüde daralırken Amerika, Fransa ve İngiltere'ye yapılan ihracat artmış, 1945'te ihracatta %43,8 pay ile Amerika ilk sıraya yer almıştır. Konumu en açık biçimde açıklamaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.